Efendim, çocuklarda dijital bağımlılık artıyor. Türkiye İstatistik Kurumu'nun yaptığı araştırmaya göre 6-15 yaş grubunun internet kullanımı %82.7'ye yükselmiş durumda. İnternet kullanımında ilk sırada %86.2 ile çevrim içi derse katılma yer alıyor. Ancak uzmanlar çocukların dijital oyun ve sosyal medyada geçirdikleri süreye de dikkat çekiyor.
Bazen oyun oynuyorum, bazen ödev yapıyorum.
Oyun oynuyorum işte. Savaş oyunu, bazen de normal oyunlar.
Çocuklarda dijital bağımlılık artıyor. Çocuklar günün 3 saatini oyun başında, yine bir o kadar süreyi de sosyal medyada geçiriyor.
Çocuk sosyal medyada vakit geçirip orada arkadaşlık kurduğu sürece gerçek arkadaşlığın nasıl olduğunu unutuyor.
Türkiye İstatistik Kurumu çocuklarda bilişim teknolojileri kullanım araştırmasını açıkladı. 6-15 yaş grubunda yapılan araştırmaya göre çocuklarda internet kullanımı %82.7'ye yükseldi.
Düzenli internet kullanan çocukların %31,3'ü sosyal medyada zamanını harcıyor. Onlar günün yaklaşık 3 saatini sosyal medyada geçiriyor.
Yaratıcılık becerilerinin bir süre sonrasında tamamen yok olduğunu görebiliyorum. Bu ne demek biliyor musunuz? Robotlaşmış bir insan topluluğuna doğru gidiyoruz demek.
İnternetten canlı derse bağlanıyorum. Biraz oyun oynuyorum. Sanırım 3 saatimi harcıyorum.
Çocukların internet kullanım amacında ilk sırada %86.2 ile çevrim içi derse katılma, ikinci sırada ise %83.6 ile ödev yapma ve öğrenme yer aldı. Bunu oyun oynama ve indirme, video izleme, sesli ve görüntülü arama takip etti. Çocukların %9.1'i ise internete alışveriş için kullandı. Araştırmaya göre 6-15 yaş arası çocukların %39'unun kendisine ait cep telefonu var.
TÜİK verilerine göre %33'ü çocukların yarım saatte bir telefonlarını kontrol etmekte. Yani bir bağımlılık vurgusu da var.
Ve dijital oyunlar. Çocukların %94.7'si düzenli olarak oyun oynuyor. Erkek çocuklar günün yaklaşık 3 saatini, kızlarsa 2 saatten fazlasını dijital oyuna ayırıyor.
3 saat çok sıkıntılı. Hem dikkat eksikliğine sebep olur hem de öfke, stres ve uyku bozukluğuna neden olabilir.
En fazla oynanan dijital oyun türü ise %54.3 ile savaş oyunu. Onu macera, strateji, simülasyon, spor ve rol yapma oyunları takip ediyor. Uzmanlar çocukları dijital bağımlılıktan uzak tutmak için aileleri uyarıyor.
Çocuklarının dijital ayak izlerini takip edin. Hangi saat aralıklarında sosyal medyada ya da internette var olduklarına bakın ve yasaklama, engelleme, kısıtlama yerine anlatma yollarını seçin.
Yasaklamak her zaman cazibesini arttırır. Telefondan ya da bilgisayardan daha cazibeli, daha eğlenceli şeyler bulursak yerine o zaman bunları zaten çocuk bir süre sonra istemeyecek.
Biz ne kadar çok onlarla zaman geçirirsek onlar da aslında teknolojiye o kadar az vakit ayırıyorlar.